Herkese merhabalar. Şahane bir hafta diliyorum öncelikle. yirmi yedi Ekim haftasında astrolojik olarak bizleri neler bekliyor gökyüzünde inceleyelim bu videoda. yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü saat on dört sıfır üç civarı Türkiye saatiyle Merkür Akrep Burcu'ndaki yolculuğunu tamamlamış ve Yay burcundaki yolculuğuna başlamış olacak. Aslında burada enerjimiz tabii ki biraz daha böyle e, yükselecek, biraz daha çok yönlü, düşünce yapımızın değiştiği enerjileri gözlemliyor olacağız Merkür'ün Yay burcundaki yolculuğu ile. Yeni şeyler öğrenmek, araştırmak, detaylandırmak, yeni bir dil öğrenmek, e, felsefi konulara merakın arttığı bir süreç etkili olabilir. Astroloji, psikoloji gibi konuların ve alanların daha yaygınlaştığı bir süreç etkili olabilir. Kolektif düzeyde bu e, alanlarla ilgili e, gündemler etkili olabilir. Zihnimizi genişleten, ufkumuzu genişleten konularla ilgilenmek yine Merkür'ün Yay burcundaki yolculuğunda bizlere katkı sağlayacak. Hayatımızı verimli e, yönde değiştirecek etkiler olabilir. Yeni bir şey öğrenmek, bilgi ve kelime dağarcığımızı genişletmek, Merkür'ün yaydaki etkisiyle hayatımızda e, aktif edebileceğimiz olumlu gelişmeler olabilir diyebilirim. Seyahat planları yapmak, yurt dışı ile ilgili konular, vize işlemleri, akademik projeler, gündemler yine gökyüzünün e, Merkür yaydayken desteklediği konulardan birkaçı diyebilirim. Burada tabii ki gölge yönünde fikir ayrışmaları, tartışmalar veya e, kendine aşırı güven nedeniyle tavırlarının biraz daha böyle agresifleştiği bir süreç etkili olabilir gölge yönde. Farklı görüşlere karşı tahammülsüzlüğün arttığı bir süreç etkili olabilir. Kolektif süreçte e, özellikle e, düşüncelerinizi paylaşırken sosyal medyada mümkün oldukça dikkat etmeniz e, gerektiği günlerdesiniz, günlerden geçeceğiz diyebilirim. Yay burcu aslında çok yönlü, hoşgörülü, ılımlı, e, her türlü fikri açık olan, anlamaya çalışan, destekleyen bir enerjiyi yansıtır. E, zihinsel anlamda, ruhsal anlamda büyümeyi, genişlemeyi, öğrenmeyi e, aktif eden bir enerjisi vardır Yay burcunun. E, Merkür'de iletişim, haberleşme, kendimizi anlamak, ifade etmek konularında bizleri temsil eden, yönlendiren, etki eden gezegenimiz. Bu iki birleşimde de tabii ki hem olumlu hem olumsuz anlamda hayatımızı genişleten ve değiştiren, ilham ve hayal gücümüzle ilgili sanatsal enerjimizi, yaratıcı potansiyelimizi e, güncelleyen bir enerji etkili olacak gökyüzünde diyebilirim.
E, hafta geneline baktığımızda e, gökyüzünde bizleri neler bekliyor dersek eğer, e, haftaya Ay ve Güneş arasındaki, yani pazartesi günü Ay ve Güneş arasındaki altmış derecelik uyumlu enerjiyle başlıyoruz. Yani aslında Ekim ayı boyunca en ılımlı, en olumlu haftalardan birindeyiz diyebilirim. Ekim ayını sonlandırdığımız bu haftanın e, Ekim'in son günlerinde biraz daha böyle duygusal olarak çözümleyemediğimiz sorunlarımızın büyüdüğü alanlara yönelmek, çözümleyemediğimiz konuları çözümlemek adına girişimlerde bulunmak, konuşmak, detaylandırmak, başvurular yapmak veya e, problemleri daha e, geniş bir perspektifte ele almak duygusal olarak bizlere katkı sağlayabilecek enerjiler arasından sadece birkaçı diyebilirim. Aslında Salı günü itibariyle Mars ve Jüpiter arasındaki üçgen enerjinin, yani yüz yirmi derecelik açı enerjisinin aktifleşmesiyle biraz daha böyle hedeflerimizi destekleyen, beklentilerimizi karşılayan, e, enerjimizi yükselten bir e, etki etkili gökyüzünde. E, rekabet enerjimizi daha da böyle e, perçinleyen bir enerji etkili. Girişimlerimiz konusunda bizleri destekleyen, gerekirse itekleyen bir enerji etkili. Yani arkamızda öyle ya da böyle bir destek bulabiliriz. Cesaretsiz kaldığımız konularda bir destek bulabiliriz. Ee, biraz daha böyle e, enerjinizi yükseltecek e, günleri özellikle salı günü sonrası hayatınızda hissedebilirsiniz. Disiplinli olduğunuz konularda, e, karar almakta zorlandığınız tüm konularda yirmi yedi Ekim haftasının olumlu enerjileri sizleri destekliyor ve üretmeniz için hayatınızı değiştirmek, bakış açınızı genişletmek, perspektifinizi daha da böyle genişleten bir açı etkisiyle sizlerin hayatına katkı sunacak olumlu ve pozitif etkiler yansıtıyor diyebilirim. Bu haftanın enerjisi gerçekten oldukça olumlu etkiler yansıtıyor bizlere. yirmi dokuz Ekim Perşembe, Çarşamba günü Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaş gününü kutluyor olacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'in kuruluşunda katkı olan tüm kahramanlarımızın ruhu şad olsun inşallah. İyi ki bu milletin vatandaşlarıyız. İyi ki halkımız böyle güzel bir e, Ulu Önder'e ve onun silah arkadaşlarına sahipti diyebilirim. Çarşamba günü enerjisi biraz daha böyle e, Ayın Neptün ile olan altmış derecelik enerji akışı ile aslında sabah saatleri özellikle çarşamba günü e, sıfır beş otuz ve altı otuz arası, yani bir saatlik zaman dilimi e, biraz daha böyle Ruhsal anlamda bizleri destekleyen, niyetlerimize, dileklerimize, isteklerimize yönelimde bizlere katkı sağlayan, verimli bir enerji yansıtıyor diyebilirim. Yine çarşamba gününün ilerleyen saatlerinde e, Merkür ve Neptün arasında yüz yirmi derecelik güzel bir açı enerjisi aktifleşecek. Dolayısıyla burada yaratıcı enerjimizin de aktif olduğu bir süreç. E, hayallerimize odaklanmak, planlar yapmak, rüyalarınızı yazmak, detaylandırmak, sezgilerinize yönelmek, affedemediğiniz konularda e, buradaki problemi çözümlemek adına ruhsal ve duygusal anlamda çözümleyemediğiniz tüm, tüm problemlere yönelmek adına çarşamba gününün özellikle öğleden öncesi saatlerini kullanabilirsiniz. E, burada böyle e, sezgilerinizin güçlü olduğu bir süreç etkili olacak. Özellikle ruhsal çalışma, dua, meditasyon, niyet çalışmaları, istek çalışmalarıyla ilgili hayal gücünüzü aktif edecek meditasyon çalışmaları yapabilirsiniz. Sanatsal ve yaratıcı enerjinin aktif olduğu bir süreç e, gökyüzünde bizleri bekliyor olacak çarşamba günü sabah saatlerinde. Tabii ki bu açının olumlu olduğu kadar olumsuz enerjisi de etkili olabilir. Örneğin e, uykunuzda kendinizi tam böyle uykunuzu alamamış olabilirsiniz ve evden çıkarken bir anlık dalgınlıkla çok ihtiyacınız olan bir şeyi evde unutabilirsiniz. Yani bir dalgınlık, e, unutkanlık enerjisinin de etkili olduğunu söyleyebilirim. Özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günü bu enerjiyi daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Düşüncelerinizin değiştiği bir enerji etkili olacak. Merkür'ün yay geçişiyle akrepten yaya geçen Merkür enerjisi biraz daha böyle o kıramadığınız kabuğu kırmak, kalıpları yıkmak, duvarları yıkmak adına orayı genişletmek, bulunduğunuz o dar bakış açısını, ufku genişletmek açısından sizleri destekleyen enerjiler yansıtacak çarşamba itibariyle diyebilirim. İlerleyen günlerde Kasım'ın ilk on günü Merkür'ün Yay burcundaki retrosu, yani iki bin yirmi beş yılının son retrosunu deneyimliyor olacağız. Retro ile ilgili detaylı bir video sizlere hazırlıyor olacağım. Lütfen takipte kalın. E, bilinçsizce konuşmak, fikirlerinizi yansıtırken insanlara kendinizi farklı anlatmak. Aslında e, biraz daha böyle Yay burcunun patavatsız bir enerji vardır ya hani. Bu enerjiyi Merkür'ün özellikle yaydaki retrosu başladıktan sonra daha yoğun bir şekilde hayatınızda hissedebilirsiniz. E, kendinizi geniş geliştirmek dedim. E, sıklıkla söylüyorum bunu. Çünkü bu enerji fikirlerinizi e, başkalaştırmak, yani farklı bakış açılarını da hayatınıza katmak için hem zihinsel hem duygusal hem bedensel anlamda kendinizi yeni bir siz e, yaratmak, fikirlerinizi anlamaya çalışmak, anladıklarınızı doğru aktarmak için yine e, önümüzdeki günler sizleri destekliyor olacak. Sabır ve azim gösterdiğiniz, disiplinli bir şekilde çalıştığınız tüm konularda E, teorisini, pratiğini, e, işlemini doğru yaptığınız her türlü konuda aslında emeklerinizin karşılığını aldığınız bir süreç etkili olabilecek önümüzdeki günlerde. Çünkü çarşamba itibariyle Mars-Satürn arasındaki yüz yirmi derecelik açı enerjisi de aktif olacak. Dolayısıyla burada sizi disipline eden, sorumluluk aldıran, sorumluluklarınızı fark edip eğer burada e, doğru bir e, enerji, doğru bir e, hareket uyguladıysanız burada da sizleri destekleyen açıların, başarıya götüren yolların açıldığını gözlemleyebileceksiniz. Ruhsal anlamda dediğim gibi bizi destekleyen bir gökyüzü var bu hafta gündemimizde. Perşembe gününe geldiğimizde ayın Kova burcundaki yolculuğu bizleri bekliyor olacak. Daha olumlu, daha yapıcı bir enerji etkili gökyüzünde. Mars'ın Satürn açısı Perşembe günü netleşmiş olacak. Dolayısıyla burada hem bedensel konular hem de zihinsel konular, zihninizi aktif etmek daha kolay ve daha anlaşılır bir şekilde hayatınızda yansımış olacak. Disiplinli olduğunuz konularda kalıcı adımlar ve kalıcı çözümler bulabileceksiniz aslında. Kabuğunuzu kırmak dedim. Evet, Perşembe gününden sonra o kıramadığınız kabuğu kırmak adına sizi destekleyen bir gökyüzü olacak gö- e, gündemimizde. Yine Perşembe günü Ay ve Venüs'ün üçgen açısının, yani yüz yirmi derecelik bir açısı da etkili olacak. Duygusal olarak e, kendinizi desteklemek, konuşmak, duygusal olarak beslenemediğiniz konular, e, konulara yönelmek. Varsa problemlerinizi hem ilişkilerinizde hem e, kendi alanınızda çözümleyemediğiniz, içsel bir şekilde sizi rahatsız eden, irite eden tüm konuları aslında Perşembe gününün Ay Venüs'ün yüz yirmi derecelik açı etkisiyle biraz daha buradaki ılımlı enerjiyi hayatınızda çalıştırmış olabileceksiniz. Sezgilerinize yönelip aslında duygu dünyanıza doğru bir e, yönelimde bulunabileceksiniz diyebilirim. Cuma gününe geldiğimizde e, Merkür ve Plüton arasındaki uyumlu akış ile biraz daha böyle güçlü bir duruş sergileyebiliriz. E, konuşmanızla, diksiyonunuz, görüşmeniz, yazışmanız, e, iletişiminizle kendinizi e, dikkatleri üzerinize çektiğiniz bir süreç etkili olabilir. Cuma günü özellikle iş görüşmesi yapanlar veya herhangi bir konuda toplum önünde konuşma yapacak olan kişileri destekleyen bir etki gökyüzünde sizleri bekleyecek, bizleri bekliyor diyebilirim. E, Cuma günü yine ilerleyen saatlerde gün genelinde Ay-Mars açısı, Ayın Mars ile karesi etkili olacak. Burada biraz daha böyle duygusal olarak e, sizi harekete geçiren öfke patlamalarına maruz kalabilirsiniz, hissedebilirsiniz bu durumu. Merkür-Plüton arasında altmış derecelik bir açı enerjisi aktif olacak. Burada e, sizi cesaretlendiren, e, bakış açınızı daha da genişleten bir etki gökyüzünde sizleri bekleyecek.
Anlaşmalar, sözleşmeler, iş başvurusu, e, iletişimde olma hali veya e, yeni bir seyahat planı, yeni bir iletişim planı içinde bulunmak. E, yazışmalarınızda mesaj yoluyla veya iletişim yoluyla olan tüm işlerinizde, sosyal medyada, internetle ilgili tüm işlerinizde, e-ticaret işlerinizde sizleri destekleyen, buradaki akışı rahatlatan bir enerji, keyifli bir enerji gökyüzünde e, bizlere yansıyor olacak diyebilirim. Cumartesi gününe geldiğimizde bir Kasım, yani yeni bir ay başlamış olacak cumartesi günü. Burada ay ve e, ayın balık burcundaki yolculuğunu deneyimliyor olacağız ve e, ay ile güneş arasında yüz yirmi derecelik yine güzel bir enerji bizleri bekliyor olacak cumartesi günü. Yani hem duygusal hem bedensel açıdan ruhsal anlamda bizi destekleyen, duygularımızı ve düşüncelerimizi aynı dengede sürdürebildiğimiz, hem kendimizle hem karşımızdaki kişilerle doğru bir iletişimde olduğumuz, doğru bir duygusal yönelimde olduğumuz, ilişkimizi, parayla ilgili konuları dönüştürebilecek, iyileştirebilecek e, ve çekim yasasını hayatımızda daha da aktif kullandığımız bir süreç etkili olacak gökyüzünde. Özellikle akşam saatlerine doğru Ay ve Kuzey Ay düğümü arasındaki uyumlu enerji akışı ile kendimizi daha güçlü, daha pozitif hissedebiliriz. Ruhsal pratikler yapmak, şifa çalışmaları veya birilerine yardım etmek yine bizi besleyen ve hayatımızı olumlu anlamda etkileyen bir diğer önemli açılardan olabilir. Özellikle hafta sonu yirmi yedi Ekim haftasının hafta sonunda e, geçmişten gelen bağlarımızı güçlendirmek, e, problemli olan sorunları çözemediğimiz konuları biraz daha böyle ılımlı bir şekilde yönlendirmek, çözümleyemediğimiz konulara odaklanıp buradaki problemi nötre indirmek bizlere katkı sağlayan açılardan olacaktır diyebilirim. Pazar gününe geldiğimizde gökyüzünde, ben haritayı hiç değiştirmedim bu arada. E, notlarıma baktığım için aslında haritayı değiştirmeyi unuttum bu seferlik. E, onu da belirtmiş olayım. Notlardan okuduğum için haritayı değiştiremedim. Bu videoda böyle olsun o zaman. Demek ki böyle olması gerekiyormuş diyelim. Pazar gününe geldiğimizde e, Venüs ve Şiron arasında bir karşıt enerji aktif olacak. E, dolayısıyla burada ilişkileri biraz daha böyle kırgınlaştıran bir enerji etkili. Hem e, özdeğer konuları hem özgüven konularında bir yıkılma, bir yaralanma söz konusu. Kararlarınızı e, duygusal yönelimlerinize göre almak isteyebilirsiniz ve burada da aslında aceleci davranabilirsiniz. Özellikle pazar günü aceleci olmamaya, ısrarcı veya takıntılı e, ilişki boyutlarına girmemeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Biraz daha ikili ilişkilerde kırılgan ve alıngan bir enerji etkili pazar günü gökyüzünde. Ve e, ilerleyen saatlere geldiğimizde ayın Mars ile uyumlu açısını gözlemliyor olacak, e, olacağız ve önemli iş girişimlerinde bizleri destekleyen bir açı olacak yine. Hareket enerjimizi destekleyen bir enerji etkili olacak gökyüzünde. E, burada tabii ki hem e, hayatımızı hem e, fikirlerimizi değiştiren, genişleten, e, biraz daha böyle e, tecrübelerimize yönelmemizi sağlayan bilgi alışverişini, eğitimlerimize, kişisel gelişimlere yönelten bir gökyüzü var bu hafta gökyüzünde. Umarım sizler de en güzel şekilde e, bu açıları, bu enerjileri hayatınızda hissedebilirsiniz. En güzel şekilde bu açıları değerlendirebilirsiniz. Ve e, son olarak videoyu tamamlamadan önce de sizlere thetahealing his yüklemesiyle bu haftanın e, olumsuz enerjilerinden kendinizi korumanız için güzel bir his yüklemesiyle bu videoyu tamamlamaya niyet ediyorum. O zaman hep birlikte his yüklemesini dinleyelim. Ee, yirmi yedi Ekim haftası gökyüzünde bulunan astrolojik olarak hayatımızı olumsuz etkileyebilecek tüm e, enerjilere en yüksek ve en iyi hayrımız için geçirmez olmanın yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Sizin en yüksek hayrınız için tüm bu haftanın, bu hafta için geçerli olacak şekilde bu haftanın tüm olumsuz enerjilerine alanınızı kapatmanın ve alanınızı bu olumsuz enerjilere geçirmez kılmanın nasıl hissedildiğini ve bunun zaten mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Evet diyenler bu videoyu izlediği her an e, kolektife e, kuantum alanı alarak açıyorum bu his yüklemesini. E, hayatınızda da bu enerjiyi en güzel şekilde değerlendirebilmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Şahane bir hafta diliyorum.